Bunu soruşturun, ona cezayı ona verin. Üzerine.
Cevdet Anıtı'nın oraya atsınlar baba. Çarşıya atsınlar da. Cevdet Anıtı'nın oraya atsınlar, çarşıya atsınlar da yok.
Yeşil aman tamam.
Bak bu Neşet Ertaş'ın resmi Türkiye'nin sembolü demek. Bugün dev bir sanatçıydı. Onun bir hatıraları buraya resmi takılmış. Buna çoluk çocuk üzerine çıkıyor, kırıyor, tahtalarını kırıyor. Aslında cezayı babasına, anasına vereceğim buna bu şekil yapanlara. Bunu soruşturup devlet yetmesi lazım.
Video mu çekiyor?